Kanka.
Oo, kankan da mı olduk?
Abin nerede? Abin ne yapıyor?
Hmm. Abim senin videolarını izliyor galiba, seni çok seviyor.
Aa, hangi videomuzu izliyor?
Televizyonda çıktı vallahi goril belgeseli.
Satılmış. <laughs> Uy, küçük bir cin gibi gülüyor bir de.
Ne cini ya? Ayakları ters olan mı?
Yok, bunun beyni ters. Abine ver telefonu, hadi bir şey konuşacağım.
Para ver, vereyim telefonu.
Ya sen parayı ne yapacaksın?
Hayri'nin peluş oyuncağı çıkmış, ondan alacağım.
Yeter satılmış, sürekli Hayri oyuncağı alıyorsun. Her yer Hayri kaynıyor. Hayri posteri.
Sana ne ya, kıskanıyor mu Hayri'yi?
Hayri'nin nesini kıskanayım satılmış?
Hayri kadar yakışıklı değilsin çünkü. Goril Nur.
Goril Nur mu?
Senin telefondaki ismini değiştirdim. Sakın bu telefonu açma yaptım.
Ula satılmış.
Can abi, Mevlana ne olursan ol gel diyor ya, seni görse demezdi.
Bekle satılmış. Ben şimdi sizin eve geliyor mu gelmiyor mu terlikle?
Terlikse hayvan.
Ağzına o yüzüne senin şimdi.
Anne, kapıyı açma sakın.